Ne söylememiz gerekiyor? Bilmiyorum. İşin teknik kısımlarını bizden daha iyi bilen abilerimiz vardır. İşin ideolojik kısımlarını daha iyi konuşacak abilerimiz vardır. Yeri midir? Herkes isteyen istediğini söyleyebilir. Belki çok mükemmel bir adam değildi. Herkes gibi. Hatasıyla, doğrusuyla, olması gerektiği gibi. Dengeli. Ne biraz fazla, ne biraz eksik. Adına kahramanlık türküleri yazılmayacak. Yazılmasın da zaten. Çünkü insanları böyle idealize etmeye gerek yok. Ama en nihayetinde babamdı. Ama sadece babam değil, yoldaşımdı da. Sizlerin de yoldaşıydı çoğunuzun. Ee, ben baba diye ağlıyordum. Yanımda biri oğlum diye ağlıyordu. Sonuçta biz koskocaman bir fotoğrafı tamamlayan birer küçük parçayız. Aslında büyük fotoğrafa bakmak lazım. Katillerimizi tanıyoruz. Kim olduklarını çok iyi biliyoruz. Biz unutmuyoruz. Hani siz de unutmayın. Onun için bu karanfil bana değil, hepinizedir. Hepinizi seviyorum.
Biz de seni seviyoruz. Evet, konuşması için Kabil arkadaşı davet ediyorum. Kabil arkadaş halk önünde.